Osmanlı Torunu kanalından herkese selam. Kazakistan'da yaşanan son olaylar sonrası Rusya, Kazakistan'a asker göndereceğini açıklamıştı. Türk Devletleri Teşkilatı ise Kazakistan hakkında açıklama yaptı. Ayrıntılar için bizi izlemeye devam edin. Kazakistan'da ülke genelinde sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Olağanüstü halin ilan edilmesi ve hükümetin istifasının ardından ülkenin Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev resmi bir açıklama yaparak mevcut durum nedeniyle üyesi oldukları Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü liderlerinden yardım istediğini duyurdu. Bu açıklamanın ardından Rusya Haber Ajansı TASS'ın verdiği bilgiye göre Rusya, Kazakistan'a asker göndermeye başladı. Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü, Kolektif Güvenlik Konseyi Başkanlığı'nı yürüten Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Facebook hesabından yaptığı açıklamada Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in örgüte yaptığı başvuruyu hatırlattı. Dış müdahale dahil Kazakistan'ın ulusal güvenliğine ve egemenliğine yönelik tehditlerin göz önünde bulundurulduğunu belirten Paşinyan, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü, Kolektif Güvenlik Konseyi, Kolektif Güvenlik Anlaşması'nın 4. maddesi uyarınca Kazakistan'daki durumu normalleştirmek ve istikrara kavuşturmak için Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün kolektif barış gücünü sınırlı bir süre için bu ülkeye göndermeye karar verdi ifadelerini kullandı. Rusya Parlamentosu'nun alt kanadı Duma'da Bağımsız Devletler Topluluğu Komitesi Başkanı ve Komünist Parti Vekili Leonid Kalashnikov ise yaptığı açıklamada, Kazakistan'daki Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü güçleri esas olarak tesislerin ve altyapının güvenliğini sağlamak için kullanılacak dedi. Türk Devletleri Teşkilatı ise Kazakistan'da yaşanan şiddet olaylarına ilişkin açıklama yaptı. Teşkilattan yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkeleri olarak Kazakistan'daki son olaylar ışığında Kazakistan'da barış ve istikrara verdiğimiz önemi vurguluyor ve üye ülkemiz Kazakistan'la güçlü dayanışmamızı ifade ediyoruz. Kardeş Kazak halkının sağduyusuna ve normale dönüş konusundaki arzusuna güveniyoruz. Kazak yetkililerin barışçıl bir şekilde gerginliğin giderilmesi, düzen ve sükunetin yeniden tesis edilmesi kapasitesine sahip olduğuna inanıyoruz. Kazakistan hükümetine ve halkına ihtiyaç duyabilecekleri desteği vermeye hazır olduğumuzu beyan ediyoruz. Olaylarda hayatını kaybedenler için taziyelerimizi sunuyor ve yaralılara acil şifalar diliyoruz. Kazakistan'da akaryakıt fiyatlarına yapılan zam ülkede geniş çaplı protestolara yol açarken Başbakan Askar Mamin hükümeti istifa etti. Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev şiddet görüntülerine sahne olan protestolarda yabancı provokatörleri suçladı. Fransız basınında Le Monde gazetesi Kazakistan'daki olayların bu ülkenin Türkiye ile ilerleme kaydettiği bir dönemde yaşandığına dikkat çekti. İki ülke arasında stratejik yakınlaşmanın olduğu belirtilerek Kazakistan 2021'de bir NATO ülkesi olan Türkiye'den insansız hava araçları ve silah satın aldı denildi. Türkiye'nin Türk Devletleri Teşkilatı'nı geliştirmek için çaba gösterdiği, Orta Asya ve Kafkaslar'da 5 ülkenin yeniden bir araya getirildiğine vurgu yapılarak şunlar aktarıldı. Bu ülkeler Türkiye ile büyük bir dilsel ve kültürel yakınlığa sahip ve nüfuslarının büyük çoğunluğu İslam dinini benimsiyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev, Mart 2021'de Türk Devletleri Teşkilatı zirvesindeki konuşmasında, hedefimiz Türk dünyasını 21. yüzyılın en önemli ekonomik, kültürel ve insani bölgelerinden biri yapmak dedi. Kazak siyaset bilimci Dosim Satpayev'in Türkiye 2020'de Dağlık Karabağ çatışmasında kilit bir oyuncu olduğunu gösterdi ve Türk Devletleri Teşkilatı üyelerinin gözünde güçlü argümanları var. Artık her şey iki unsur etrafında dönüyor. Ekonomi ve güvenlik şeklindeki görüşleri paylaşıldı. Haber 7 yazarı Taha Dağlı ise Kazakistan Rusya için Belarus mu yoksa Kafkas Baharı mı olacak başlıklı önemli köşe yazısında Kazakistan'da yaşananları kaleme alarak olayların perde arkasındaki güç mücadelelerini ve senaryoları yazdı. Yazısında Belarus örneğini vererek Putin'in bu ülkeyi kendi çizgisine nasıl çektiğini hatırlatan Dağlı, Kazakistan'da da benzer bir durumun olabileceğini söyledi. ABD'nin 16 Aralık 2021 tarihinde Kazakistan'da olaylar patlak verecek uyarısını da gündeme getiren Dağlı, olası Kafkas Baharı iddialarını ve ABD tezlerini değerlendirdi. Dağlı çok farklı bir ihtimali de şu cümlelerle anlattı. ABD'nin uyarısı 16 Aralık ve sonrası içindi. 16 Aralık'ta Kazak muhalif partilerin böyle bir gösteri girişimi oldu, oradan bir şey çıkmadı. Ancak yeni yılın ikinci gününden itibaren Kazakistan karıştı. Şayet bu işin arkasındaki güç ABD ise o zaman Kafkas Baharı'nın fitili de yakılabilir veya bir ihtimal daha var. O da ABD sonunda Rusya'nın kazanacağı bir eylemi başlatarak Çin'e karşı Moskova ile ortak bir hamle de yapmış olabilir. O yazının tamamını şimdi sizlere aktarıyorum. Bu yazı olayları daha iyi anlamanızı sağlayacaktır. Kazakistan'daki ayaklanmanın arkasında Rusya var diyenler de var, ABD diyenler de. Gelinen noktada Rusya bu işin kazananı olmaya yakın ama ABD Büyükelçiliği'nin 16 Aralık'taki uyarısını bilhassa da CIA ile Soros faktörünü de es geçmemek lazım. Öncelikle Kazakistan'ı tanımlayalım. Elbette Rusya ile çok yoğun bağları olan bir ülke olduğunu ilk sırada yazmalıyız. Rusya'nın yanı sıra Çin'le de çok gelişmiş ilişkileri var. Çin'in aradığı her şey neredeyse tek başına Kazakistan'da mevcut. Yakın zamanda geniş tarım alanları Çin tarafından kiralandı. Kazakistan'ın enerji kaynakları ve yeraltı zenginlikleri Çin'in takibinde. Pekin'le aralarında önemli enerji anlaşmaları var. Çin'in Kuşak Yol Projesi'nde Kazakistan belki de olmazsa olmaz bir ayak. Güzergahın 2500 kilometresi Kazakistan topraklarından geçiyor. Kazakistan, Türk Devletler Teşkilatı için çok önemli bir aktör. Türkiye ile gelişen ilişkileri dikkat çekici.
Özellikle askeri alanda çok sayıda anlaşma ve tatbikat gerçekleştirildi. Kazakistan, Sovyetlerden sonra Rusya ile bağlarını hiç koparmadı. Kazakistan kısa süre önce Rusça kullanımını bazı yerlerden çıkardı. Bununla birlikte son dönemde Çin'le aşırı yakınlaşma ve Türk Devletler Teşkilatı'ndaki rolüyle Türkiye ile yakın ilişkileri Moskova'yı tedirgin etmiş olabilir. Böyle bir olasılık varsa Rusya Türkiye'ye karşı ve belki Çin'e karşı bir dengeleme faaliyeti yürütüyor olabilir. Kazakistan'daki ayaklanmanın arkasında Rusya mı var bilemeyiz. Ancak gelinen noktada Kazakistan'ın Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nden askeri yardım istemesi direkt Rusya'ya yarayacak. Kazakistan sıkıştığı anda Moskova devreye giriyor. Bu durumda Kazakistan'ın Rusya'ya çok daha fazla bağlanmak zorunda kalmasıyla sonuçlanacak. Tıpkı Belarus örneğinde olduğu gibi. Belarus, ABD ile yakınlaştıktan sonra 1,5 yıl önceki seçimin ardından Batı destekli bir ayaklanmanın hedefi olduğunda Belarus lideri Lukashenko, Putin'den yardım istemiş, Putin o talebi karşılıksız bırakmamış, Lukashenko'yu koruma altına almış ancak bedel olarak da Belarus'u Moskova hizasına geri getirmişti. Sovyetler Birliği bakiyesindeki ülkelerde bu tarz hareketlilikler olduğunda elbette akla ilk gelen Batı olur. Gürcistan, Ukrayna, Belarus örnekleri var yakın zamanda. Batı'nın Avrupa kanadı şu an içinde bulunduğu sıkıntılar nedeniyle Kazakistan'da böyle bir ayaklanmayı organize ve finanse etmekten uzak görünüyor. Ancak ABD'yi unutmamak gerek. Karadeniz'de Ukrayna konusu bir yıldır çok sıcak. Biden yönetimi Rusya'ya karşı caydırıcı olamamakla eleştiriliyor. Rusya ile bu ay ABD'nin, NATO'nun ve AGİT'in güvenlik garantileri toplantıları yapılacak. ABD yönetimi Kazakistan'daki ayaklanmanın arkasındaki güç olabilir. Bu durum Rusya'ya karşı bir yanıt olmakla birlikte Çin'e de bir misilleme olacaktır. Biden yönetiminin mevcut dış politika problemleri arasında Rusya'nın arka bahçesinde böyle bir kışkırtmayı hayata geçirecek gücü elbette var. Unutmayalım ki Biden yönetimiyle birlikte CIA'in başına Rusya'yı çok ama çok yakından tanıyan William Burns geçti. Ayrıca Soros'un Kazakistan'daki faaliyetleri de dikkat çekici. Son 25 yılda burs verdiği öğrenciler, finanse ettiği gazetecilerle sivil toplum kuruluşlarının sayısı bir hayli fazla. Kazakistan'daki ayaklanmanın arkasındaki aktör ABD'dir tezini savunanların ellerinde bir de ipucu var. Faruk Önalan Twitter'da hatırlattı. ABD'nin Kazakistan Büyükelçiliği'nin 16 Aralık'ta yaptığı bir uyarı son derece dikkat çekici. ABD elçiliği o uyarıda 16 Aralık'tan itibaren Kazakistan'da geniş çaplı gösteriler başlayacak, bu gösterilerde çatışmalar meydana gelebilir diyerek Kazakistan'daki Amerikan vatandaşlarını uyarmıştı. Üstelik ABD elçiliğinden yapılan ikazda şehir şehir adresler bile verilmişti. ABD'nin uyarısı 16 Aralık ve sonrası içindi. 16 Aralık'ta Kazak muhalif partilerin böyle bir gösteri girişimi oldu, oradan bir şey çıkmadı. Ancak yeni yılın ikinci gününden itibaren Kazakistan karıştı. Şayet bu işin arkasındaki güç ABD ise o zaman Kafkas Baharı'nın fitili de yakılabilir. Veya bir ihtimal daha var.
O da ABD sonunda Rusya'nın kazanacağı bir eylemi başlatarak Çin'e karşı Moskova ile ortak bir hamle de yapmış olabilir.